Herkese selam. Sadece Emel diyerek hayatın içinden videolarıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bilgelik hali. Bu hal için bedensel tepkimelerinizin çok iyi farkında olarak bunların sizin algı düzeyinizde neler ifade ettiğine istinaden oluşan duygularınızı çok iyi sezebilmelisiniz ve bu duygularınızı anda yaşamaya izin vererek anda dönüştürebilme kapasitesine sahip olmalısınız. Özellikle ve özellikle çoğu videolarımda duyguya vurgu yapıyorum. Çünkü duygularımız bizi hayata bağlar. Bir olay karşısında oluşan birincil duygular işlevseldir. Bizi eyleme geçirirler. Hissetmeye izin verildiğinde geçerler ve dönüşürler. Duyguları denizin dalgalarına benzetebilirsiniz. Bastırılırsa ikincil bir duygu oluşur ki bu duygu işlevsel değildir. Eyleme geçirmediği gibi gerçekle bir ilgisi yoktur. Gerçek olmadığını görüp gözlemleyebilen olabildiğinizde hükmedici olmazlar ve dönüştürülebilirler. Ne yapılırsa yapılsın dönüştürülemeyen duygular sistemik duygulardır ve aslında bizler farkında olmadan sistemik duygularımızla hareket etmekteyiz. Sistemik duygular aile fertlerinden geçerler. Biyolojik sevginin güçlü ruhsal bağlarından dolayı sistemdeki yükü hafifletebilmek için hissedilirler ve yaşanırlar. Aile diziminin çalışma alanlarından birisi de sistemik duygulardır. Ruhun zekası ile hareket edilen aile dizimi alanında meta duygular açığa çıkar. Meta duyguların yaşattığı bilinç genişlemesi yüksek frekanslı bir enerjidir. Zamanında aile fertlerinizden çözümlenememiş duygular ve zamanında sizde çözümlenemeyen duygular çözümlenmediği sürece hücrelerinizde kodlanır ve nesilden nesile aktarılır. Tam da bu noktada çözümlenemeyen duyguların çözümlenmesiyle birlikte sizde oluşan bilinç genişlemesi ile beraber yüksek bir enerjinin açığa çıkması duygusu aydınlanma halidir. Kendinizle ilgili tüm süreçleri anlamlandırabildiğinizde aydınlanma halini yaşayabilirsiniz. Bu hal size kendi içinizde içsel bilgeliğinizi yaşatır. Tüm duygularımızı ve tüm yaşamı onurlandırıyorum.